Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor, diyor ki "Es-sadaka tedfa'u meytetus su'anil insan." Sadaka insanın üzerine yazılı olan kötü ölümü def eder. Yani kendisi üzerine bir insanın kaderinde yazılı olan bir ölüm şekli var. Lakin bir kaderin yazılımı, silinmesi, şeklinin değiştirilmesi, ötelenmesi, tüm bunlar kimin elinde? Yüce Allah'ın elinde. Peki Yüce Allah'ın elinde olan bu kaderi Yüce Allah kendi iradesiyle mi yazıyor? Hayır. İnsanoğluna bir irade vermiş Allah Azze ve Celle ve insanın yaşarkenki seçimleri aslında kaderini belirleyen en önemli unsurlardan bir tanesi. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem mecliste otururken bir Yahudi kendisine yaklaşarak der ki: Ya Muhammed, esselamu aleyk. Peygamber Efendimiz kendisine yanıt verir, der ki ve aleyk. Yahudi çeker gider. Esselamu aleyk, esselamu aleyk değil. Esselamu aleyk, Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Esselamu aleyk ne demek? Ölüm senin üzerine olsun. Derler ki ashab, ya Resulallah, bu Yahudi senin için dedi ki esselamu aleyk, ölüm senin üzerine olsun. Sen ise ona bir şey demedin. Ve Peygamber Efendimiz der ki ben de kendisine dedim ki ve aleyk, yani ölüm de senin üzerine olsun. Şimdi bir Yahudinin ölüm senin üzerine demesi mi Yüce Allah katında daha makbuldur yahut Peygamber Efendimizin bir kişi için ölüm üzerine olsun demesi mi daha makbuldur Allah katında? Şüphesiz Peygamber ve aleyke dediğinde o kişinin üzerine ne olacak? Ölüm gelecek. Ve der ki Peygamber Efendimiz, bu Yahudi'ye ne olacağının haberini size vereyim mi? Derler ki buyur ya Resulallah. Der ki Peygamber Efendimiz, bugün bitmeden bu Yahudi'yi ef'a ısıracak, siyah bir yılan ısıracak ve ölecek. Boynundan ısıracak, ölecek. Peygamber Efendimizin mutlak doğru sözlü olduğunu bilen sahabe bu Yahudi'yi takip etmeye başlar. Yahudi oduncu, ormana gider, odun toplar, evine gelir, dışarıya çıkar, yürüyüş yapar, akşam olur, hava kararır, ışıkları yanıyor, gece olur, ertesi sabah onu yürürken gördüklerinde olmaz, bu işte bir terslik var. Bu adamın dün ne olması lazımdı? Hem ölmesi lazımdı. Yılanın ısırması ile ölmesi gerekiyordu. Lakin ölmedi, vefat etmedi. Bu işte bir hikmet var. Peygamber Efendimizin yanına giderler ve derler ki ya Resulallah, sen bu insan dün ölecek dedin, yılan ısıracak dedin. Lakin bugün hayatta. Bunun hikmeti nedir diye sorarlar. Peygamber Efendimiz der ki buyurun birlikte onun yanına gidelim ve bu işin hikmetini öğrenelim. Yahudinin yanına giderler ve Yahudi'ye selam verir. Peygamber Efendimiz der ki ey Yahudi, Ey oduncu. Dün sen Allah katında ne gibi bir hayır işledin ki Yüce Allah senin üzerinden ölümü aldı? Der ki vallahi ben hiçbir hayır işlemedim. Der ki senin için belki de çok küçüktür, unutmuşsundur, ciddiye almamışsındır. Ancak Allah katında çok büyük bir hayır işlemişsin sen. Dün ne yaptığını şöyle bir gözden geçir. Der ki vallahi sabahleyin benim ihtiyar karım, eşim bana iki parça ekmek öğlen yemem için hazırlamıştı. Birini öğlen yedim, diğeri ise yanımdaydı. Yolda geçerken sadaka isteyen, açım, açım diyen bir tane yaşlı amcaya ben öteki kalan yarımı ne yaptım? Sadaka olarak verdim. İşte bizalike yedfa'u meytete su'u anke ya Yahudi der Peygamber Efendimiz. İşte o yarım, o diğer parça ekmek, o küçücük gördüğün, hatta unuttuğun, hatta önemsemediğin o küçücük sadaka senin üzerinden kötü ölümü aldı der. Yahudi inanmaz. Öyle şey mi olur der. Ben dün yaşıyordum, bugün de yaşıyorum. Der ki sana kanıtımı getireyim mi? Der ki der. Der ki Peygamber Efendimiz sen ne iş yapıyorsun? Oduncuyum. Dün odun topladın değil mi der Peygamber Efendimiz? Der ki evet. Odunları getir. Odunları toplamak ne demek? Aranızda birçok kişi dağdan odun toplamıştır. Odunları bir araya getirirsiniz, onları iyice bağlarsınız, değil mi? Taşıyabilmek için. Bu da o şekilde bağlamış odunlarını getirir. Peygamber Efendimizin önüne koyar. Peygamber Efendimiz ipi açtığı gibi simsiyah bir yılan oradan çıkar ve oradaki odunlardan birine dişlerini geçirir ve yılan orada ölür. İşte der ki bak bu yılan dün senin ölümüne sebebiyet verecekti sırtındayken. Odunlar sırtındayken. Lakin senin verdiğin sadaka senin üzerinden o kötü ölümü ne yaptı? Aldı. Etrafımızda birçok olay gelişiyor ve biz bu olayları cahil halimizle yorumlamaya ve bunlardan kendimize bir hikmet çıkartmaya çalışıyoruz. Lakin yaşadığımız tüm olayların bir sebebi var. Ve bu sebeplerin tam bilgisi kimde? Allah Azze ve Celle'de.